Ergün Diler, Operasyon Hürriyeti. Kendisini önemli ve büyük gazete olarak tanıtan Hürriyet yıllarca yaptığı operasyonlardan birine daha imza attı. Medyayla, meslektaşlarımızla ilgili yazı kaleme almayı pek sevmem. Okuyucunun hoşuna gittiğini de pek düşünmem. Kısır tartışmaların ülkeye bir şey kazandırmadığı da ortada. Ama şimdi konu değişik mi değişik? Hürriyet eski Türkiye'nin alışkanlıklarından gitmeye devam ediyor. Sonuç alacakları yok ama huylu huyundan vazgeçmiyor. Açalım biraz, önce rotamızı belirleyelim. Tarkim'den girip ByLock'tan çıkacağız. Hürriyet'te mola verip Vuslat Hanım'la Amerika gezisine katılacağız. Hadi bakalım. FETÖ'cüler iki bin on birde İtalya'nın en tanınmış korsan şirketi Hacking Team'le anlaştı. Anlaşma İtalyan şirketiyle Emniyet Genel Müdürlüğü arasındaydı. İzinsiz dinlemeler için virüse ihtiyacı olan FETÖ, anlaşılan meblağ üzerinden akrabalık kurdu. Bu şirketin katkısıyla hedefteki isimlere virüs gönderildi. Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı aslında yabancı ortağıyla suç işliyordu. Tabii öncesinde polis ile şirket arasında temas sağlanıyordu. Demolar hazır hale getirilirken yirmi Mayıs iki bin on birde İstanbul'da Data Link Analiz Limited isimli bir şirket kuruluyordu. yedi yüz yetmiş sekiz sıfır yirmi yedi sicil nolu şirketin sahipleri Sami Topal ve Yusuf Coşkun görülüyordu. Bundan tam bir ay sonra yine İstanbul'da başka bir şirket daha ortaya çıktı. yedi yüz seksen bir dokuz yüz otuz dört sicil nolu şirketin ismi Base Bilgi Teknolojileri Limited'ti. Hisselerin yüzde doksanı Atalay Candelen'e, yüzde onu da Önder Yılmaz'a aitti. İşler tıkır tıkır yürürken polis hedefteki isimlere virüsleri yolluyordu. Hiç pürüz yoktu. Bir süre geçiyor ve Atalay Candelen, Base'de olduğu gibi Datalink'in de yüzde doksan hissesini alıyordu. Artık patron oydu. Tabii bir de ödeme yapılması gerekiyordu. İşler karışıyordu. Gelen giden e-mailler trafiği alt üst etti. Dubai'de ödeme yapılması gerekirken tabela şirketleri üzerinden adım atılması planlanırken Datalink, İtalyan ortağı Hacking Team'e yaklaşık yüz kırk bin euro ödedi. Kim vardı karşımızda? Atalay Candelen. Peki kimdi bu isim? Cevabı basit. M H P'yi bitirmek için seks kasetlerini yayınlayan ve Devlet Bey tarafından suçlanan Faruk Bayındır'ın ortağı. Bitmedi, devam. Hürriyet gazetesi New York'a gitti. ByLock'un sahibini buldu. Gazeteci arkadaşımıza bir şey söylemek istemem. İştahla kalkıp oraya gidiyor ve işini yapıyor. Saygı duyarım buna. Ama iş tamamen yanlış. Çünkü kendisinin karşısına çıkan David Keynes, yani Alparslan Demir bir FETÖ'cü. Kendisinden önce pek çok gazeteciyi arayıp Hürriyet'e yazdırdıklarını yazdırmak istedi. Kimse gitmedi. Sanırım en son Hürriyet muhabirine ulaştı, o da ikna oldu. Gitti, işini yaptı. Tabii soru sormadan dönmüş olması çok ilginç. Belli ki arkadaşımız bu ilişkilerin dışında. Yeterli bilgiye sahip değil. Ne Tarkim'i ne Faruk Bayındır'ı ne de bu izlerin gittiği yerleri biliyor.
İşte ensesinden fotoğrafını yayınladıkları Alparslan Demir, polisle suça karışan Atalay Candelen'in en has adamı. Belki de ortağı, yani karşımızda bir kriminal isim var ve çizdikleri senaryoyu Hürriyet üzerinden yayma operasyonu var. Hürriyet gazetesi aldığım bilgilere göre yayın kurulunun itirazına rağmen bu haberi manşetten yayınladı. Koca koca sayfalar ayırdı. İçinde soru olmayan röportajla önce MİT'e darbe vurmaya kalktı. Ama bu yapılması bambaşka bir amaca hizmet ediyordu. Şimdi oraya gelelim. Biraz daha açarak ilerleyelim. Hürriyet'te geçtiğimiz günlerde aile içi bir operasyon yaşandı. Mehmet Ali Yalçın da uzaktan gelmeyen bir hamleyle indirildi. Kim yaptı, neden yaptı bilmem. Ama taşın uzaklardan geldiği izlenimi çok kuvvetli. Kim bilir belki de Mehmet Ali Bey Hürriyet'te yayın ekibini değiştirecekti. Ama bir güç buna izin vermedi. Maillerden gitti. Siber suç yine. Devam. Mehmet Ali Bey gidince direksiyona Vuslat Hanım geçti. Ayağının tozuyla Amerika'ya uçtu. Aydın Doğan Vakfı Başkan Yardımcısı ve Hürriyet Gazetesi Yönetim Kurulu Başkanı Vuslat Doğan Sabancı, Atlantik Konsil'de İslamofobi, efsaneleri çökertmek ve daha iyi bir diyalog kurulmasını sağlamak konulu panelde açılış konuşmasını yaptı. Etkili bir konuşmadan aklımda kalan şu satırlar oldu. Birlikte yaşama kurallarını oluşturuyorsak, kendi konuşma özgürlüğümüze sahip çıktığımız kadar başkasının da duyulma hakkına sahip çıkmalıyız. Hepimiz birlikte bu gemideyiz ve bu gemiden başka gidebilecek yerimiz yok. Barış istiyorsak birlikte yaşama yollarını bulmalıyız. Bunun için kalıplaşmış fikirlerimizi ve önyargılarımızı bir kenara bırakarak korkmadan merakla ötekinin sesine kulak vermeliyiz. Birbirimizi anlamaya ve dinlemeye, hakiki sohbete davet etmeliyiz. Bu sözlerimin en güzel ifadelerinden biri Kur'an-ı Kerim'in Zümer suresinin on sekizinci ayetinde şöyle yer bulur. Bütün seslere kulak verin ancak en güzeline uyun. Vuslat Hanım'ın Amerika'ya gitmesiyle Hürriyet'in New York'ta ByLock'un sahibini bulması tamamen tesadüftü. Hayat böyledir. Tesadüfler garip bir şekilde dikkat çekicidir. Brooklyn Köprüsü altında verilen pozun Hürriyet'te manşet olmasının da bir tesadüften öte anlamı yoktur. Hürriyet'in bu manşetle on beş Temmuz'un arkasında fetö yoktur demesinin de Vuslat Hanım'ın Amerika seyahatiyle hiçbir ilgisi yoktur. Devletin gazetesi olarak kendini sunan Hürriyet'in hangi devlet adına kendi devletine saldırdığının da cevabı yoktur. Belki arayan bulur. Hürriyet, New York'a giderek Tarkim'in içinden çıkan ve hala o ekiple birlikte çalışan Alparslan Demir'i bulmuştur.
Daha doğrusu Demir onları bulmuştur. Amaç on beş Temmuz'u FETÖ yapmadı demektir. Ancak daha önemli bir amaç vardı. Tayyip Erdoğan'ın başkanlık sistemi önerisine en büyük destek M H P lideri Devlet Bahçeli'den gelmiştir. İşte uzaklardakiler bundan rahatsız oldu. Vuslat Hanım'ın oralara gidip bilmediği konularda konuşması, ense tıraşı gösterilen FETÖ'nün manşet yapılması, on beş Temmuz'da Pensilvanya'nın birbirinden ayrı gösterilmesi tek bir amaca hizmet ediyordu. Hürriyet o manşetle, yani ByLock'la başkanlık sistemine karşı isyan bayrağı açtı. Bunu da FETÖ'den destek alarak başlattı. Hürriyet budur. Ansiklopediler yetmez anlatmaya. Eski Türkiye'de yaşamadıkları halde alışkanlıklarından kurtulamıyorlar. Hem aile içinde hem de devletin başında operasyona kalkıyorlar. Gidecekleri bir yer yok. Alacakları bir sonuç yok. Ama Tarkim'den Pensilvanya'ya, Emniyetten Hürriyet'e, Vuslat Hanım'dan Aydın Bey'e, Faruk Bayındır'dan Atalay Candelen'e, David Keynes'ten yani Alparslan Demir'den Yalçın Ayaslı'ya ve oradan da FETÖ avukatı Halil İbrahim Koca'ya kadar uzanan bir yol var. Devleti, daha doğrusu Türkiye'yi kimseye bırakmak istemeyen büyük bir güç ve ağ var. Pensilvanya FETÖ burada aracı. Kullanılan bugün onlar, yarın bir başkası. Hürriyet darbeye karşıydı. Siz öyle mi sanıyorsunuz? Sakın yanılmayın. Kuruldukları günden bu yana darbenin içinde hep onlar vardı. Sadece kimse yazmadı. Bunlar hakkında yazılacak çok ama çok şey var. Şimdilik ben elimi oynatmayacağım. Ama ne olur cumartesi akşam A Haber ekranlarının karşısında olun. Bunlarla en büyük mücadeleyi yapan Asil Nadir'i Yazboz'da izleyin. İzleyin ki bunların kim olduğunu öğrenin. Bakalım operasyon yapanların sonu ne olacak? İzliyoruz. Ergün Diler, Takvim.